Selda'dan Doğal Lezzetler. YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün mısır unlu harika ağızda dağılan gıyır gıyır bir poğaça yapacağız. Gerçekten harika. Kesinlikle muhteşem. Hemen malzemelere başlamadan kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hemen malzemelerimize başlayalım. Burada 150 gram margarinim var. Oda ısısında olacak ama margarininiz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Kesinlikle oda ısısında yumuşak olacak margarininiz. Burada 2 adet yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Diğerlerini içerisine koyuyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. 100 milim çay bardağımın ölçüsü. 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bütün malzemelerimi hepsini koyuyoruz. Sonra yoğurma işlemine geçeceğiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir paket kabartma tozumuz var. 2 bardak mısır unumuz var. Bardak ölçülerimiz 200 milimlik bardakla. Hemen kaldıralım. Mısır unumuz burada. 3 bardak unumuz var. Bütün bardak ölçülerimiz, su bardaklarımız 200 milim, çay bardaklarımız 100 milim. Bütün malzemelerimizi koyduk. Hemen unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Ölçülerimi açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kesinlikle %100 tutan, ağızda dağılan gıyır gıyır harika bir kurabiye. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz.
Güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ölçümüz birebir tutan bir ölçü. Unumuzun hepsini dökeceğiz. Margarinimiz biraz yavaş eriyor içerisinde. Bakın hala yumuşak. Unumuzun hepsini çeviriyoruz. Bir defa deneyin, gerçekten sürekli yapacaksınız. O kadar size şiddetle tavsiye ediyorum. Ben bunu bir 5 dakika yoğuracağım. Hiç bekletmeden hemen iç harcını yapacağız arkadaşlar. Bir 2-3 dakika bir yoğurayım ben bunu. Bakın görüyorsunuz kıvamı gerçekten harika oldu. Gördüğünüz gibi hamurumuzun ölçüsü birebir tutan bir ölçü. Hamurumuzu yoğurdukça hamurumuz yumuşayacaktır. Kesinlikle un katmayın. Bakın tezgahın üzerine alayım, kıvamını göstereyim sizlere. Kesinlikle burada püf noktası margarinli, tereyağlı yoğurduğumuz hamurları bakın yoğurdukça elimizin sıcağına margarin iyice kendini salacaktır. Kesinlikle un katmayın. Hamur dinlendikten sonra katılaşacaktır ve yaptığınız kurabiyeler, poğaçalar güzel olmayacaktır. Bu bir püf noktası arkadaşlar. Bakın hamurumuz kendini toparladı. Kıvamı çok güzel. Kesinlikle un katmayın. Bu şekilde tezgahımızın üzerine alalım. Bakın kıvamına. Toparlayalım. Önce dörde keselim. Sonra dörde kestiğimiz bezelerimizi bu şekilde ortalarını inceltelim. Aynı hizaya getirelim ki poğaçalarımız aynı büyüklükte olsun. Bu şekilde böyle tekrar Bekletmeden çayımız oluncaya kadar harika poğaçalarımız olacak arkadaşlar. Hepsini bu şekilde. Çok da çabuk olan bir poğaça. Bu şekilde hepsini hemen bezelerimizi yapmaya başladım. Bakın bu şekilde açın elinizle. Burada benim beyaz peynirim var. Dilediğiniz iç harcını koyabilirsiniz. Böyle içerisine koyuyorum. Güzelce yuvarlıyorum elimde. Hemen tepsimize koyuyorum. Bu şekilde elimizin içerisinde hemen çayımız oluncaya kadar poğaçamız hazır. Gerçekten harika. Çok da pratik. Bu şekilde. Şöyle hemen elimizde ortasına bırakıyorum peynirimi. Dediğim gibi dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz ama mısır unlu olduğu için peynir daha güzel yakışır. Tamamen size kalmış damak zevkinize, dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Gıyır gıyır ağızda dağılan harika bir poğaça. Böyle bu şekilde hepsini yapmaya devam edeceğim. Bakın çok fazla inceltmeyin. Bu kadar yeterli. Yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle elinize de yapışmıyor. Bu şekilde inceltin. Şöyle uçlarını birleştirin.
Arkadaşlar, ayırdığımız bir yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Gerçekten harika bir poğaça. Ağızda dağılan gıyır gıyır, az malzemeyle çok da çabuk yapılan, çayınız oluncaya kadar pişen harika bir poğaça. İnşallah denersiniz. Yumurta sarılarımızı sürdük. İsteğe bağlı çörek otu veya susam da kullanabilirsiniz üzerine. Ben kullanmayacağım. Güzel pişmesi için bu şekilde kesikler atıyoruz ortasına. Bir bıçak yardımıyla. Şöyle. Bu şekilde güzel pişecektir poğaçalarımız. Şöyle ortalarına birer tane kesik atın bıçakla. Şimdi 180-190 derece fırında 30-35 dakikada pişiyor arkadaşlar. 190 derece fırına hemen gönderiyoruz. Kesinlikle fırınımız sıcak olacak. Pişmeye gönderiyoruz hemen. Poğaçalarımız pişti. Gerçekten harika. Bakın. Altı üstü muhteşem. 35 dakika yeterli geliyor. Fazla durdurmanıza gerek yok. Yoksa sertleşir. Bakın hemen doku testine geçelim. Gerçekten harika. Gıyır gıyır. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.